Her yatırımcının ama istisnasız her yatırımcının en büyük derdiyle o meşhur soruyla başlayalım. Piyasayı nasıl zamanlayacağız? Eminim çoğumuz sürekli kendimize aynı şeyi sorarken buluyoruz. İşte o milyon dolarlık soru bu. Ne zaman almalı, ne zaman satmalı? Doğru anı yakalamak bazen imkansız gibi geliyor, değil mi? Peki ya size piyasanın o bütün karmaşasını bir kenara itip işi basitleştiren bir yol olduğunu söylesem? Analizimizin merkezindeki yatırımcının felsefesi işte tam olarak bu cümle. Her şeyin başı sabır. Aceleci panik kararlar yerine doğru sinyallerin ayağınıza gelmesini beklemek. Disiplinli bir yaklaşım yani. Bütün sistemi bunun üzerine kuracağız. Pekala, hadi o zaman bu sisteme bir dalalım. Bazen kaos gibi görünen bir piyasayı anlamlandırmak için nasıl bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir sistem kullanılıyor? Gelin beraber bakalım. Bakın, bu sistem yüzlerce karmaşık veriyi, haberi, dedikoduyu bir kenara bırakıyor. Sadece iki tane temel göstergeye odaklanıyor. Birincisi göreceli güç endeksi, yani hepimizin bildiği R S I. İkincisi de emtia kanal endeksi, yani C C I. İşin güzelliği de burada başlıyor zaten. Bu iki gösterge birbirine inanılmaz iyi tamamlıyor. Şöyle düşünün. R S I bir momentum göstergesi, bize bir hissenin o anki nabzını, yani ne kadar sıcak ya da ne kadar soğuk olduğunu söylüyor. C C I ise daha çok geleceğe dönük bir sinyal veriyor. Yeni bir trendin başlayıp başlamadığının haberini veriyor. Yani biri mevcut durum tespiti, diğeri ise gelecek için bir işaret fişeği. Şimdi ilk olarak yatırımcının borsamızdaki en güzel sonuç veren indikatör diye özellikle belirttiği R S I'ye odaklanalım. Bakalım olayı neymiş? Ya bu momentum göstergeleri ne işe yarar? En basit haliyle bir fiyat hareketinin ne kadar güçlü, ne kadar iştahlı olduğunu, yani bir nevi hızını ölçer. R S I da tam olarak bunu yapıyor. Bir hisseye olan talebin yoğunluğunu ölçüyor. Yani talep tavan mı yapmış yoksa kimsenin yüzüne bakmadığı bir durumda mı? İşte R S I bu soruların cevabını bize rakamlarla veriyor. Peki bu seviyeler bize ne anlatıyor? Gelin bir hikaye gibi düşünelim. otuz seviyesinin altı, hisseye olan talebin neredeyse bittiği, kimsenin istemediği, yani dipteki bölge. Belki de bir alım fırsatının habercisi. Sonra elli seviyesinin üzerine çıkıldığında anlıyoruz ki tamam, trend güçleniyor, rüzgar bizim lehimize dönmeye başladı. yetmişin üzeri ise partinin en coşkulu, en kalabalık olduğu an. Ama unutmayın, aynı zamanda yavaş yavaş satış sinyalinin de yaklaştığı yerdir. Ve işte en kritik an. Fiyat yetmişin üzerine çıkıp tekrar altına indiği o saniye var ya, işte o an yatırımcı için alarm çanları çalmaya başlıyor demektir.
Özetle bu üç kritik seviyeyi aklımıza kazıyalım. otuz dip, elli teyit, yetmiş ise zirve ve potansiyel bir dönüş sinyali. Bu sistemin gerçekten temelini oluşturuyor. Şimdi gelelim ikinci aracımıza, C C I'ya. Bakalım bu sistemin üzerine ne katıyor? C C I özellikle ve özellikle tek bir güçlü sinyali, o en çok beklenen alım sinyalini tespit etmek için kullanılıyor. C C I aslında bir osilatör, yani fiyatların belirli bir ortalamadan ne kadar uzaklaştığını, ne kadar saptığını ölçüyor. Ama asıl gücü R S I gibi mevcut durumu ölçmekten çok yeni bir hareketin, yani yepyeni bir trendin fitilini ateşleyen o ilk kıvılcımı yakalaması. İşte burada odaklanmamız gereken şey hissenin fiyatı falan değil. Göstergenin grafikte belirli bir çizgiyi nasıl kestiği, o an, o kesişme anı, işte her şeyin değişebileceği an. Ve işte o sihirli rakam, eksi yüz. Yatırımcıya göre C C I göstergesi o dipten geri eksi yüz seviyesini yukarı doğru deldiği an var ya, işte bu düşüş trendinin artık bittiğinin ve yeni bir yükselişin başladığının en net habercisidir. Başka bir deyişle ciddi bir trend başlangıcının ayak sesleridir. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi bu kuralların gerçek hayatta, gerçek hisselerde nasıl çalıştığına bakalım. Hem de analistin bizzat kullandığı örnekler üzerinden. Yatırımcı, Tüpraş hissesindeki o meşhur C C I sinyalini gördüğünde durumu tam olarak bu iki kelimeyle özetliyor. Net çıkış. Fiyata bile bakmıyor, göstergenin kendisi ona ben yola çıkıyorum diyor. İşte olaylar zinciri bu kadar basit ve net. İlk başta hisse düşerken C C I'da eksi yüzün altında sürünüyor, sonra o kritik kesişme anı geliyor ve ardından fiyata bile bakmaya gerek kalmadan aylar sürecek o güçlü yükseliş trendi başlıyor. Bakın bu iki örnek göstergelerin nasıl farklı ama bir o kadar da uyumlu çalıştığını çok güzel özetliyor. Aselsan'da R S I'nin yetmişin altına düşmesi bir yavaşlama, bir duraklama sinyaliydi. Hisse bir süre yatay gidecek, yani konsolide olacak mesajını verdi. Tüpraş'ta ise C C I'nin eksi yüzü yukarı kırması net bir başlangıç sinyaliydi. Biri momentumun bittiğini söyledi, diğeri ise yepyeni bir trendin başladığını. Şimdi bütün bu teknik araçlar, göstergeler harika. Ancak doğru zihniyet olmadan hiçbiri tek başına bir işe yaramaz. Bu göstergeler bize sadece ne zaman alıp satacağımızı değil, aynı zamanda ne zaman hiçbir şey yapmayıp beklememiz gerektiğini de söyler. Ve bu sistemdeki en ama en önemli zihniyet sabretmek. Buradan çıkarmamız gereken en büyük ders belki de şu. Başarılı yatırımcılık genellikle ne yaptığınızla değil ne yapmadığınızla ilgilidir. Düşen bir hisseye daha da düşmez herhalde diye çok erken atlamaktan veya zirvedeki bir hisseye daha da gider diye sonsuza kadar tutunmaktan kaçınmak en az doğru alım yapmak kadar kritiktir.
İşte analistin en güçlü ve en akılda kalıcı cümlesi bu. Bırakın hamallığı başkası yapsın. Bu ne demek? Sürekli düşen bir hisseyi taşıma yükünden, o stresten kaçınmak demek. Trendin yönü aşağıyayken hissede kalmanın hiçbir anlamı yok. Bu sadece gereksiz bir yük, bir hamallık. Doğru sinyal gelene kadar kenarda nakitte beklemek en akıllıca strateji olabilir. Bu basit ama güçlü çerçeveyi öğrendiğimize göre şimdi sıra sizde. Şöyle bir durup düşünme zamanı. Sizin portföyünüz, sizin takip ettiğiniz hisseler şu an hangi sinyali veriyor? Ya da belki de en iyi hamle hiçbir hamle yapmamak ve doğru anın size gelmesini sabırla beklemektir.